Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şöyle stresli bir açılış <laughs> yaptım. Çünkü telefon geldi, misafirim geliyor akşama doğru çay içmeye. Ve ben de hemen evi toparlıyorum. Bakın mutfağın hali berbattı zaten, birazını topladım. Aha hemen şunları da yerleştireyim, makineyi çalıştırayım. Banyo tuvalet silinecek. Hemen onları sileyim. Ondan sonra da bakalım misafirlere neler hızlı hazırlayacağım. Artık kamerayı da oraya indiririm, beni izlersiniz. Fazla konuşmasam da belki hızlandırırım onu. Valla ne yapacağımı da tam olarak bilmiyorum ama poğaça yapayım hemen, çayın yanına indiririm. Akşama doğru gelecekler ama yine insan atıştırıyor. Çok az bir tepsilik bir hamur yoğurayım. O yuvarlak doturlak <laughs> poğaçalardan bir başlayalım değil mi? Hamur kabarana kadar da ben de bu işleri halledeyim. Ondan sonra hemen fırınımıza atarız beraber. Hadi bakalım bir hamur yoğursun. Süt, zeytinyağı, maya, onlar standart zaten poğaça hamuru. Hadi bakalım. Evet. Kızlar hamurumu yoğurdum. Hemen şöyle şu bulgur köftesinden de yapayım dedim. Hem güzel olur. Kaşık kaşık yeriz değil mi? Hem bu zaten çerez niyetine de misafire de çok uygun bir tarif. Kolay, hem kolay hem de lezzetli. Hamur da fırında kabarıyor. Bu arada hemen hazır keklerden de, hazır kek her zaman bizim kurtarıcımızdır. <laughs> Hazır kekten de hemen sıvı kremayla şu şımantı karıştırayım. Normalde mascarpone de katıyorum. Mascarpone ile çok lezzetli oluyor. Can'a yazdıydım ama almayı unutmuş.
Üç defa markete girdim.
Şımant.
Tam, tam arabayı çalıştırıyorum yumuşatıcı. Yok çalıştırıyorum Glasreiniger, çalıştırıyorum kek.
İşte unutuyorum. Aklıma geldikçe ne yapacağımı bilmiyordum.
Ondan tamam da ben
Plansız olduğu için. Neyse. Yani işte sıvı kremayla şımantı çırpalım. Bu küçük şişelerin içerisine böyle porsiyonluk tatlı niyetine bir şeyler yapak. Hadi bakalım. Niye? Evet, kremam hazır. En sonda bunu da içerisine ekledim. Çırptım. Biraz şeker, bir kaşık kadar vanilya şekeri de ekledim. Şimdi bunu dolaba indireceğim.
Ağzını keser, dikkat et.
Biraz donsun. Ondan sonra şişelerime doldurayım. Biraz buzdolabında böyle bir yarım saat kadar buzlukta durması lazım. İçerisine bir tane de krema sertleştiricisi ekledim. Kremayı sert tutsun diye.
Bu Audi'ye iki katı büyüklüğünde bunun. Vallahi bundan iki kat büyükmüş. Sen biliyorsun değil mi altılar? Bir de şey onlar. Quattro. Arkada iki tane egzozu var Auspuff'u şöyle geniş. Acayip sportik. Şeyler nasıl biliyor musun jantlar? İnce dudak tekerler. Şeyleri de o demir yerleri de kırmızı. Siz anlamıyorsun Narin ya. Narin gerçekten. At arabası alacağım vallahi. Fayton. Kadir ama o aradığın yerlerde de tavşan möglich mi diye sorman lazım. Bizim arabayı cebime mi koyacağım, ne yapacağım?
Evet tamam. Dondurma kendisi alacağım. Koyacağız ne zaman giderse.
Ha, ve o kadar parayı ben nasıl ödeyeceğim hepsini? İşte sizin hesabınız böyle başka. Bu arabayı satmadan ben hepsini veremem ki o paranın.
Kaç ay garanti biliyor musun? Kadir, Hendra kaç ay garanti yapar? 36 ay garanti arabalar. Bu Line Hendra. Hepsinde yazıyor. Şey Audi mi? 2015. Yeni kasalardan yani 4-5 yıllık araba. Ama altı limuzinleri de var. Kaç lira? 24. Ama kaç binde? 200 binin altında. Vallahi değil. Nerede? Ta şeyde Kral'da. 218. Nerede? Bu da farklı. Altı. Şey bu Esra ne? Ama işledin mi Azat?
Bu şekilde hepsini bitirdim. Hemen dolaba kaldırayım. Akşama kadar güzelce bir soğusunlar. Yani fazla uzun bugün vlogu çekemiyorum ama çok stresliyim. <laughs> Her şeyi hızlı hızlı yaptığım için o kadar gösteremiyorum maalesef. Birazdan bakayım hamurum kabarmışsa poğaçaları yaparım ya da poğaçaları en sona mı bıraksam? Gidip oturma odasının camını falan biraz silim, üstünde hep leke. En sona da poğaçaları yaparız. Hadi bakalım. Evet kızlar, full gaz çalışıyorum. Anam şu tarak niye burada? Sara'nın işleri. Hemen içerileri topluyorum Azat gelmeden. Oyuncakları toparladım, yerleri süpürüm, mop yapayım. Kadir'ler aşağı gönderdim, sesleri geldi. Dedim Kadir bir şu canavarı al götür, hemen şurayı toplayayım. Kızlar da yok. Bu arada masaya örtü serdim. Bizim masayı ayıp misafirler görse şok olur. Dersin Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış. <laughs> Tahtası falan hep darmadağın olmuş. Ana mahsus almıyorum kız. Bu sene de böyle idare edeyim de diyorum. Geçen sene zaten sadece tahta üstüne almıştık 30-40 euroya. Bu sene de dedim ki bu şekilde de idare edek de Azat seneye yapmayacak o huylarını.
O zaman şey yaparız, değiştiririz. Can illa diyor sana alayım da yok diyorum, aman istemiyorum, ne yapacağım diyorum. Biri gelirse örtü örteriz üstüne. Bu arada da örtünün kenarı yan olmuş. Hamura baktım, hamurum kabarmış ama hamura başlamadan önce demiştim zaten en son yapayım onu. Şuraları halledeyim. Banyoyla tuvaleti ilaçladım. Sileceğim. Bakın Azat'la Kadir arabasının yanında. Ha bakın oradalar. Marco da orada. <laughs> Yine çene çalıyorlar lan. Neyse Kadir onu biraz oyalasın dışarıda. Hava da bugün çok güzel. Banyoyla tuvaleti de sileyim. En son poğaçaları fırına sürekli taze taze sıcak sıcak. Ama ben mi göründüm yine yoksa lanet olsun. Yine aynada ben göründüm, orayı çıkıtlamam lazım. Uf, kan ter içinde kaldım kızlar, yemin ederim var ya koşuşturma. Ya iş bir şey değil de ben topluyorum, arkada çocuk şey diyor. Bir de şu poşetlere var ya gül gül öldüm sonradan. <laughs> Köpeklerin kaka poşetiymiş. Ben de diyorum ki bu ne acaba, lambası mı yanacak diyorum. Azat diyorum, oyuncağı Azat'a alalım diyorum bir de Kadir'e. <laughs> Neyse kız anam, siz de durup çene çalmak iyidir de benim işim gücüm var. Siz kendinize ne güzel oturmuş izliyorsunuz beni. Ben koşturuşturacağım şimdi hemen. Hadi bakalım hemen bir öbür taraflara geçecek. Evet kızlar, kalıbımı yağladım. Hamurum da pambık gibi kabarmış. Hemen poğaçaları yapayım. Çünkü şeyde de şişecekler daha. Aha geldi.
Bana bir tane hamur.
Aha fırtına geldi aha.
Bana büyük hamur ver bana büyük.
Oo, hamurumuz çok güzel olmuş mu?
Bana büyük hamur ver, büyük hamur.
Tamam git hokkanı getir.
Okay ya. Oh.
Azatsız poğaça kesinlikle yapamayız. Azatsız poğaça kesinlikle olmaz. Hemen hokkasını alıp geliyor. Şöyle küçük küçük parçalar alıyorum.
Bana büyük ver. Bana büyük ver.
Sana büyük vereyim. Al.
Bana büyük.
Al al. Verdim verdim, büyük verdim.
Bana büyük ver.
Yo yo, o yeter, o yeter sana.
Bana büyük ver. Ben büyük istiyorum.
Çocuk o sana yeter yeter.
Ben büyük istiyorum.
Allah Allah.
Ben büyük istiyorum.
Sen büyük istiyorsun ama misafir gelecek, bücürük seni.
Misafir gelecek.
Tabii misin?
Bak ben de yapıyorum.
Bakın Azat da yapıyor. Yine Azat geldi iş başına. Ah. Heh. Bir selam ver ablalara.
Selam.
Hoş geldiniz de bir.
Hoş geldiniz.
Heh.
Yağmur yapıyorum.
Aferin, Azat hamur yapıyor. Evde kimse yoktu, ben anneme yardım ediyorum de.
Yani yardım ediyorum.
Hemen şöyle küçük bezeler alalım. Azat böyle yuvarlak yapacağız. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Sen biliyor musun yuvarlak yuvarlak yapmayı? Bir de iki tane üst üste yapıyor. Hey subhanallah.
Hadi ben.
Hey.
Wow, amuya.
Wow.
Wow.
Ablaları.
Ona pişireceğiz.
Tabii ki bittikten sonra pişecek.
Ama başka hamur var mı?
Başka hamur yok. Bize bu kadar yeter Azat.
Orada da hamurlar var.
He, orada da hamurlar.
Ben onu yapayım.
Yok yok, sen hepsini karıştırma bir birbirine.
Ben bunu yapayım. Wow, çok hamur var.
Çok var Azat ya. Çok güzel yemek ekmek yapıyorsun sen ya. Sen nereden öğrendin? Evet. Yazık dediler, hiçbir şey yapma. Biz öyle bir çay içip gideceğiz dediler ama olmaz. Uzaktan geliyor. Yani burada ziyarete geldi teyzemin evine de, teyzemin gelini <laughs> eltisine geldi.
Bak bak bak, göz yap. Bak göz yaptım. Anne göz yaptım, göz.
Hey. Aferin. Bu arada da bir teyzemin gelininin biri de zaten amcamın torunu. Yani yabancı değiller.
Orada hamur var mı?
O peynir, onu içine koyacağız hamurların Azat. Biz o Azat'la şu bezelerimizi yapalım, ondan sonra görüşelim.
Ben koyarım bunların içine.
Evet, kızlar şöyle açıyorum. İçerisine biraz peynir yuvarlatıp indireceğim.
Ben açtım. Şimdi koyayım.
Şimdi koyma bir, sen koyma, dur ablalara gösteriyorum. Bir tane şöyle göstereyim.
Bak arkadaşlar bak ben de koydum arkadaşlar bak. Ben de koydum arkadaşlar bak. Ben de koydum.
Aferin arkadaşlar, diyor ki Azat'a aferin. Ondan sonra şöyle geri yuvarlatıp tepsiye dizeceğiz. Dizeceğiz.
Ben de tepsiye dizeceğim.
Hadi bakalım.
Ben de tepsiye dizeceğim.
Bir tepsimi mahvetme yavrum yavrum. Aha, koş bir baba işten gelmiş. Azat.
Ben tepsini yaptım.
He, sen tepsini yaptın. Git bir bak babiyle video izleyin.
Odada yok baba.
Baba yok mu?
Yok odada.
Doch, yatak odasında babi.
Yatak odasında yok ki.
O benim hamurumdu.
Hani hamur nerede benim?
Bu Azat'ın hamuru. Valla hamurum da tam yetti. Şöyle yarım kilo kadar yoğurmuştum zaten. Şimdi hemen üstünü streç folyo yapacağım. Bu burada güzelce bir kabaracak. Sonra pişireceğiz. Valla 3-3 yaptım. Çok bol geldi. Biraz da bu şekilde de biraz fazla yapışık oldu.
Anne hamur vardı.
Yok yok, hamurun şurada senin. Heh.
Hemen üstünü kapatıyoruz, streçliyoruz ve fırına indiriyorum, soğuk fırına bir güzelce kabarsınlar. Evet kızlar, böyle servislerimi falan hazırladım. Güzelce. Burada dursunlar.
Anne bunu ver. Bunu çok seviyorum. Onu versene, onu çok seviyorum.
<laughs>
Onu versene bana.
Allah Allah, Raffaello iyisi tabakta.
Onu.
Dur ben sana paketli vereyim, tabaktakini veremem. Azat o misafir gelecek. Al.
Misafir mi gelecek?
He.
Açsana onu.
Neyi açayım?
Aç aç aç.
Tam bekle. Evet. Bulgur köfteler de pişmeye hazır. Hemen dolaba kaldırıyorum. Biraz kendini çeksinler. Poğaçaların üzerini yağlayana kadar. Evet. Poğaçalar da hazır fırına gitmeye. Bu arada fırınımı 200 dereceye açtım. Güzelce ısınıyor. Ondan sonra poğaçalarımı fırına yollayacağım. Valla şimdiden çok güzel görünüyorlar. Bu arada pizzacıya gitmişler. <laughs> Yazdılar sizin köyden pizzacıdayız. Dedim valla fazla bir şey de yemeyin. Niye gittilerse pizzacıya? Ben bir sürü şey yaptıydım. Doyarlardı aslında. Neyse zorla yine yediririm onlara. Hadi bakalım. Ben de böyle hemen fistanımı giydim rahat. Bu arada kız kıza olacağız yani, kadınlar sadece. Uf, Allah terledim, şey ettim, sırtımı neyimi değiştirdim işte. Her şeyim hazır. Gelirler birazdan diye düşünüyorum herhalde. Tabii de maalesef kamera çekemeyeceğim ama en azından gördünüz neler yaptığımı, neler ettiğimi. Azat da bu arada içeride uzanıyor. Vallahi bir döküyor, bir topluyorum. Artık gına geldi bana, ne yapacağımı şaşırdım. Bir bakalım hani ne yapıyor. <laughs> İçeride uzanmış film bakıyor. Ona kurbanım senin ciğerine. Vallahi şeylerim de hazır işte. Demin de göstermiştim. Çay da üstüne verdim. Bu arada poğaçalara bir göz atalım. Onlar da güzelce pişiyorlar. Çünkü biraz acele ettim. Daha iyi şişebilirlerdi. Ama zaman yok o kadar. Dışarıda muhteşem. Bu arada evde yalnızım işte. Bir can işten geldi. Yazık bir şeyler atıştırdı. O uyudu.
Evde yalnızım, o yüzden çok koşuşturma oldu. Tabii şöyle, evet kızlar görüyorsunuz. Enfes poğaçalarım da çıktı fırında. Tabii dediğim gibi daha çok pufuduk pufuduk kabarabilirlerdi. Ama biraz acele ettim. Olsun, yine de çok güzel kabarmışlar ve çok güzel görünüyor. Eminim tadı da muhteşemdir. Beğenirler. Şurada da suyu hemen üstüne verdim. Bulgur köftesi için. Birazdan zil çalar. Hadi bakalım.
Ver ben sizi çekeyim.
Aa, aynen sen bizi çek gel.
Bak Saadet kendini çekmiyor.
Şey, misafirlerim de geldi. Kısa bir bizi çeksin.
O zaman durdurayım, tekrar açayım.
Evet. Yok yok, ben orayı şey ederim. Evet, bu arada Saadet teyzemin gelini, o da teyzemin gelini ama amcamın da torunu bu arada. Hollanda'dan geliyor. Türkiye'de gelirken uğramışlar işte, beni görmeden de gitmedi. <laughs> Vallahi zaten kendisini de çok seviyor.
Aynen, ben de aynı.
İkisini de Nurşen sakın alınma da uzakta diye öyle söylüyorum.
Yok canım. Biz arkadaşız zaten yani.
<laughs> Nurşen'le de zaten çocukluk arkadaşım.
Çıkıyoruz yani.
Burada da nasip oldu. Hem komşu olduk hem arkadaş. Bu arada Nurşen de benim eski köydeki evimde kalıyor. Kızlar, evimi ona verdim ben buraya göçünce, değil mi?
Allah razı olsun.
<laughs> Yani o şekilde işte bir misafirimiz daha gelecek. O da gelsin. İnşallah ikramlarımızı yeriz beraber, değil mi? Bir de pizza yiyin gelmişler de yemeyin gelin dedim. Gidip yemişler. Siz ne pizzacıydı?
Çaya geleceğiz zahmet olmasın diye sana.
Zahmet ne? Sanki ben ne hazırladım ki hızlıca hemen ufak tefek bir şeyler hazırladım.
Maksat muhabbet.
Yo yo yo. Ha, kapıyı örtelim.
Ne yazık.
Şöyle artık çaylarımızı da doldurup güzel bir hoş sohbet esnasında bol bol yiyelim. <laughs> Zaten gelenler hepsi zayıf benden başka. Ben yazık çok <laughs> şeyim ya, bana en çok vitamin bana lazım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Azadım. Kızlar misafirlerimiz gitti. Çok güzel sohbet ettik, yedik, içtik. Güzeldi yani. Ve gittiler, ev yine boşaldı değil mi Azat? Misafir ağırlamak gerçekten çok güzel. Kendim de zaten çok seviyorum ama. He. Azat'ın arkadaşları da gitti. Azat yine geleceklermiş. Ethem abi yine gelecekmiş. Değil mi? Evet, şöyle bana masayı falan da topladılar. <laughs> Yapmayın oturalım dedim ama dinlemediler. Ben de gideyim buraları biraz eski haline getirerek Azat'la arkadaşlar da oyuncakları topladı bu arada. Ben de şöyle aynadan görüneyim bari kapıda. Ben de mutfağı toplayayım. Ondan sonra Azat'ımı yatırayım.
Merhaba.
Değil mi Azat?
Merhaba.
İnşallah bize de nasip olur da bir gün ben de Hollanda'ya giderim gezmeye Sebat'ın yanına. Hadi bakalım bir gidelim mutfağı toplayak. Evet, şöyle biraz <laughs> beni izleyin, ben de şu mutfağı toparlayayım.
Ama en çok Azat sevindi yazık. Arkadaşlar vardı, iki tane çocuk. Onlarla oynadı güzelce. Tabii bir arada bir şey prizler karışıyordu hatlar birbirine. Çünkü kıskanıyorlar birbirine.
Ne yaptın?
He?
Nasıl geçti?
Çok güzeldi Sara. Çok sevindim zaten Sebat'ı da gördüğüme.
Ya çok tatlı.
Canım benim Hollanda'da kalıyor ya. Teyzemin gelini.
Anne pasta bir pasta.
Hey. Ne oldu? Öyle fazla bir şey de yemediler zaten. Yemek yiyip gelmişler.
Aa, karpuz kesmemişsin.
Ama karpuzu unuttum. Tüh. Karpuz kesecektik daha kızlar kızlar.
Çağır geri gelsinler, yoldalar.
<laughs> Arayalım geri gelsinler karpuzu kesek Sara. Sara niye hatırlattın?
Karpuz yedim.
Tüh.
Karpuz yedim.
Karpuz damda kalmış. Sen de getirmedin Azat lan. Ya Allah Allah. Azat'a mı gittim? Azat senin yanına geldi.
Burada işte. İşte burada. Anne
Sara Azat'a giydir çorapları. Öyle işte. Yani uzun zaman sonra güzel dostları görmek iyi geliyor. Ben de hemen şuraları toparlayayım. Ama toparlamadan önce sizlere de veda edeyim. Gördüğünüz gibi bir sürü işim var. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Buradan gelen misafirlerime de sesleniyorum. Canlarım benim, beni çok mutlu ettiniz. Çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için de. İnşallah bir dahakine de sarayda görüşürüz. Bahçede ağırlamak isterdim. Aslında Duşen demiş kızlara da direkt bahçeye gidelim, şeye gitmeyelim. Onlar önceden Euro Park'a gezmeye gitmişler. Neyse nasip değilmiş. Bir dahakine inşallah. Hadi bakalım. Ben de sizlere Allah'a emanet edip kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle. Bay bay. Hayırlı geceler hepinize.